Dur bir daha. Come on, come on, come on. Bir daha. Bak baba yine, baba yine, baba yine. Come on, come on, come on, come on. Hadi. Na ördek gitti.
Bye bye. Oradaki de baba, oradaki de baba.
Gitti ördek.
Gel.
Hı, gel.
Gitti. Baba gel.
Hı.
Hadi. Oradaki de.
Ördek, ördek, ördek.
Hadi baba. Hadi. Oradaki de baba gel.
Tamam.
Baba gel. Baba gel.
Tamam. Baba gel.
Baba gel. Baba gel.
Tamam baba gel, baba gel. Tamam baba gel.
Baba gel.
Tamam baba gel. Baba gel. Tamam hadi.
Ya baba. Baba gel.
Bitti, bitti. Tamam.
Baba gel.
Tamam. Tamam, come on, come on.
Baba gel. Come on.
Hoppa. Hoppa.
Baba come on. Baba come on. Come on.
Ha, baba come on.
Baba come on. Hadi.
Hadi orada, orada, ördek, hadi orada, orada, come on, come on, come on, ördek. Hadi. Okay, bye.
Baba gel.
Hadi ördek. Ha, ördek gitti.
Baba gel.
Hoppa.
Baba gel.
Come on, hadi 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 hadi, bak ördek gitti, ördek gitti.
Hadi Hadi hadi.
Hadi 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 hadi. Koş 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 koş.
Hadi hadi baba.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Baba gel.
Tamam. Hadi bak gitti gitti, ördek gitti. Bak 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 gitti.
Baba gel. Baba gel.
Come on, come on, koş koş koş. Koş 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 koş. Koş koş koş.
Hadi. Gitti ha, ördek gitti ha. Ördek bay. Ördek gitti bak.
Baba, bir şey minum.
Tamam hadi ya.